Selamünaleyküm arkadaşlar. Balıkesir Havran Hüseyinbeşeler köyündeyiz şu anda. Tarlamız, satılık tarlamız var. Burası 7 dönüm. 7250 metre.
Usta karşı sınırı da gösterelim.
Onları gösteriyorum abi, gösteriyorum. Şu anda bunun biraz daha ilerisinde bir hemen yan tarafında bir 11 dönüm daha var. İkisi bir satılığa çıkacak yani şu anda. Onunla alakalı Şimdi birazdan göstereceğim orayı da 11 dönümde. Burası meşelik arkadaşlar. Komple. Yolu var. Bir kısım yerler yolları traktör yolu şeklinde. Bir kısım yerler normal araç geçebilir. Hüseyinbeşeler köyüne aşağı yukarı 2-3 kilometre mesafede bir yer burası. Ahlat ağaçları var. Aşılanıp armut ağacı falan olarak da kullanılabilir. Burada aşağı yukarı 30-35 metre, bazı 30-35 civarı bir şey var. Meyil var yüzde olarak baktığımızda. Bazı yerlerde düz. Tarlanın bazı yerleri düz, bazı yerleri meyilli. Burada yapılabilecek tarım, işte hayvancılık ya da buraya meyve ekilebilirse meyvecilik. Yer yer su imkanları var. Bazı yerlerden su getirme imkanları, sayalar var. Sayaların olduğu yerde tabii ki su ihtiyacı olur, getiriyorlar. Yerimiz bu şekilde devam ediyor. Burası 7 dönüm. Şu sınır taşlarını görüyorsunuzdur. Sınır oradan yukarı doğru. Buradan da şu ağaçların olduğu yerden yukarı doğru. Öyle düşünün. Dikdörtgen şeklinde yerimiz. Şu ağaçların olduğu yer son sınır bölgemiz. Şimdi birazdan diğer 11 dönümü de göstereceğim arkadaşlar. Orası da aynı bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda bu 11 dönüm içindeyiz. Şu gördüğünüz yer yere giriş yolu. Yol oradan bu yere doğru giriyor. Şu gözünüzün alabildiği komple burası 11 dönümün de içine dahil.
Bakın. Şöyle baktığımızda buraya aşağı doğru iniyor. Burası biraz daha 11 dönem olan yer biraz daha meyil olarak daha düz bir yer. Yani bu %15, %20 gibi bir meyil olur. En fazla. Kimi yerleri daha da düz, dümdüz. Yani dediğimiz gibi işlenebilir bir toprak. Kuru tarım yapılabilir. Meyvecilik yapılabilir. Hayvancılık yapılabilir. Ama sulu tarım yani olacak bir şey yok çok fazla. Ha, su var sağda solda ama sürekli sulu tarım olduğu zaman daha çok su isteyen bir şey. Zor olur. Ama hayvancılık için, kuru tarım için, meyvecilik için, ağaçlandırma için birebir olan bir yer. Yerde dağ manzarası, sağı solu. Güzel. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyelim. Balıkesir Havran Hüseyinbeşeler Köyü'nden iyi günler dileriz.